Size devlet liseleri hakkında bir soru sormak istiyorum. Öncelikle ikinizin de gözünde o ışığı görüyorum. Bizim şu dönemde ihtiyacımız olan en büyük şey aslında gençlerin başkanlar üzerinde o ışığı görmek. Sizin gözünüzde bize karşı olan sevgi, merhamet, vicdanlı yaklaşmayı biz aslında gençler olarak görebiliyoruz. Benim ayaklarımı buraya doğru iten aslında sizin o sadece televizyonlarda, sadece ekranlarda, sadece yandaş basının yaptığı haberlerdeki o kin, nefret değil de o ışığınızı canlı canlı görmekti. Işığınız beni aldı. Öncelikle bunun için çok teşekkür ediyorum. Sonra ileride ben de hukuk okumak isteyen bir öğrenci olarak devlet liselerindeki ekipmanların da kitapların da yetersiz olduğunu düşünüyorum. Bizler için önemli olan demokrasi dersleri, halk eğitimi dersleri, felsefe dersleri ve gerekli kitaplar, gerekli düşünürlerin, gerekse Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizim için yazmış olduğu birçok eserlerin devlet liselerinde ulaşmamız pek de mümkün olmuyor. Kütüphanelerimiz yetersiz. Çok güzel iddialarınız var. Gençleri tatmin eden, bize gurur veren, belki de daha iyi günler göreceğimiz, güneşli günler göreceğiz çocuklar. Size söz veriyoruz demenizle ilerletecek sorular ve tabii ki de aynı şekilde verdiğiniz tavsiyeler üzerine. Devlet liseleriyle ilgili açmak istediğiniz kütüphaneler, yapmak istediğiniz çalışmalar var mı? Kendi lisem için henüz bir kütüphanemiz yok. Bizim de maddi olarak çok maddi seviyesi yüksek bir belde değil burası ve çevresi de aynı şekilde. Ve kitaplar da günümüzün ekonomisiyle çok pahalı. Önemli kitaplara ulaşmak için de kütüphaneler açıyorsunuz. Zaten bunun için buradayız. Peki bu devlet liselerinde devam edecek mi?
Evet. Ben buradan görünüyordu, duyuluyordu değil mi? Pardon, pardon. Şimdi esasında devlet liseleri diyerek devlet ilkokullarında ekleyelim işin içine çok önemli bir soruna işaret ettin kızım sen. Şimdi burada ben oturuyorum, 56 doğumluyum, 1956'da doğdum. Eğer siyasete atılmamış olsaydım bir profesör emeklisi olarak belki size tavsiyelerde bulunup sizi uyuz edecektim. Ama o günün şartlarında eğitim sosyal adaleti sağlar. Eğitim fırsat eşitliğini sağlar. Eğitim sınıflar arası geçirgenliği sağlar. Eğitim bunları sağladığı için de demokrasinin tam ve kamil uygulanmasını sağlar. Şimdi benim doğduğum köyden Bugün 20 yaşında, 15 yaşında bir genç kızın ki şehre çok yakın bir köyden bahsediyorum. Yıllar evvel okulunu kendi imkanlarıyla yapmış bir köyden bahsediyorum. O şanslara benim hemşerilerim sahip değil, benim şanslarıma. Ben üniversite mezunu, doktoralı bir babaanneyim. Anneanne üniversite mezunu, dede doktoralı, bir dede üniversite mezunu ama benim torunum 4 yaşındaki Ayda, babaannesi köyde doğmuş babaannesi Meral'in şansına sahip değil. Sadece param varsa iyi yerlerde okutabildiğiniz bir sistemden bahsediyorum. Dolayısıyla eğitim bu kadar önemli. Şimdi birini tanıştıracağım size, Elif Sözen. Devlet okullarında okumuş bir kız. Dünyanın en iyi okullarını bursla kazanmış okumuş bir kız, MIT mezunu. Şimdi dünyanın en iyi finans gruplarının başında aynı eğitim sisteminden gelerek bunları başarmış bir kadından bahsediyorum. Biz size maalesef bu yakaladığımız şansların hiçbirini veremedik. Asıl her birimizin yakasına yapışmanız gereken orası. Gene iyi kötü bir şeyler vardı. 21 yıldır iyice aşağı inme nedeni eğitim yoluyla sizin gibilerin şansını geride bırakmak. Çünkü o zaman soru sorarsınız. O zaman talepte bulunursunuz. Öğrendikçe talepte bulunursunuz. Bakın 2017'de yapılmış bir araştırmanın yeni versiyonunda da durum aynı. Sizin yaşınızdaki kız çocuklarının, yani sosyal çevrelerine göre yapılan bir araştırmada, sizin yaşınızdaki erkek çocuklar arasında yapılan araştırmada bu ülkeden gitmek istiyorsunuz. Birinci önceliğiniz bu. Okullarınıza göre kiminizin şansı var, kiminizin şansı yok. Şansı olmayanlar bol miktarda Allah'ıma çok şükür, bugünümüze çok şükür gibi daha böyle kendini nasıl izah edeyim, mutsuzluktan alıkoyan ve kendinden daha büyük bir konuya inandırmaya, dinden bahsetmiyorum burada, daha büyük bir konuya inandırmaya çalışan ve çok yani itaatkar bir dili kullanan çok eski bir tabii inancınıza göre, gene burada dinden bahsetmiyorum, İtaat ettikçe kelimeleriniz silikleşir. Talep ettikçe kelimeleriniz sertleşir. Dolayısıyla çok böyle itaat eden, talepleri düşmüş insan, genç çocuklar ortaya çıkmış. Kaç yaşındasın?
15 yaşındayım.
Şimdi 15 yaşında evlendirilmiş. 18 yaşında iki çocuğu olan genç kızlar var bu ülkede.
Ve onların en büyük hayali bir kuş olup bu ülkeden uçup gitmek, iki çocuğunu da bırakarak. Dolayısıyla yuh olsun bize. Buradaki herkese yuh olsun. Ben başta olmak üzere. Ne bıraktık? Ne bıraktık bu çocuklara? Hepimiz bir şey olduk bu ülkede. Ne bıraktık biz size? Hesabı buna göre soracaksınız.
Evet.
Devlet liseleri olmadıkça, devlet hastaneleri olmadıkça, yargı bağımsız, korkusuz, tarafsız olmadıkça bu ülke düzelmez kızım. Onun için de hep beraber bunu düzelteceğiz. Birinci önceliğimiz eğitim. Ama talep edeceksiniz, isteyeceksiniz. Gökyüzündeki yıldızları isteyin. Gökyüzündeki yıldızları. Evet. Tekrar çek. Tekrar. Tekrar çek.
Herkese el sallayabilir mi acaba?
Evet.